Hoş gel.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Selam.
Hoş geldiniz yavrum. Aleyküm selam. Hoş geldiniz yavrum.
Selamünaleyküm. Ee, sana hediye aldım.
Sağ olun yavrum.
Aç da bir bak.
Allah kabul etsin. Sağ olun.
Aç bak aç.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hediyenizi göreyim bakın. Hmm, çok güzel hediyeniz varmış. Çok güzel. Beğendim. Allah razı olsun. Elinize sağlık.
E, buyurun size çay yap.
Hoş geldiniz yavrum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun yavrum. Allah razı olsun.
Ee, babaanne gençliğinde ne yapardın?
Okula gittim yavrum. Halı dokudum. Üç, üçe kadar halı okula gittim. Üçten sonra boşlattılar. Annem gel, babam gel, dokuyamazsın. Yeter dediler. Halı dokudum. Ne edeyim? İşte yaşlılığımız bizim öyle geldi geçti işte. Geçeceğiz. Başka siz gününüzü değerlendirin. Okula gidiyorsunuz, okun. Bir öğretmen olun, bir memur olun, bir avukat olun, bir şey olun yani.
İnşallah. Teyzeciğim biz de müsaade isteyelim. Havada karardı.
Müsaade sizin kızım. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Güle güle annengile selam söyle.
Aleykümselam.
Hı. Hadi.
Görüşürüz teyze. Kendine iyi bak.
Görüşürüz Görüşürüz yavrum. Hadi gidin sağlığına. Ayağınıza sağlık.